Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağım. Marketçilik oynayacağım. Paralarla. Ups. Madeni paralarımız var arkadaşlar. Burada da kağıt paralar. Burada da arkadaşlar ben marketçilik oynayacağım arkadaşlar. Video başlamadan önce like atıp abone olursanız videoyu başlarım. Hadi. Önce neredeyiz? Önce like at. Tamamdır. Şimdi de abone ol. Tamamdır. Şimdi bu sesi çekmem gerekiyor. Babaannem uyuyor benim. Ben babaannemlerdeyim. Şimdi arkadaşlar kimse yok zaten buraya. Bir kişi alabiliyorlar fazla. Kasiyer de hırsız değil. Zaten çok güzel biri, nazik biri. Hep yanında dolaşıyor. Şimdi oyuna başladık arkadaşlar. Paralarım orada. Şimdi bakalım bunun arkasında neler var. Aa, bir tane iğne varmış. Bu ne kadar? Bu 2 lira. Tamamdır. Ben size hemen borcumu ödeyeyim. 2 lira maden paraları ödemeyi seviyorum. Şimdi neyin içine koysam ben bunları? Ya ulu orta bırakayım. Sonra toplama aşamasına geçeriz. Sonra benim limon kolonyasına ihtiyacım var. Elimde yok. Bu ne acaba? O sirke. 100 milyar küçükmüş. Şimdi kolonya ne kadar? 17. 20 versem olur mu? Sıkıntı olmaz. Buyur. Para üstünü. Maalesef parayı harcayıp da geldiğim için. Baksana. 10, 20, 30, 40, 45, 145 lira var. Şimdi orada Nescafe görmüştüm sanki ben. Sessizce. Neyse ya da boşver. Nescafe almayayım ben, sonra alırım. Ya da alsam ya. Almayayım, boşuna şey yapmayayım. Almayayım. Boşuna uğraş, boşuna al, şey yap, boşuna al. Telefon alamayacağımı bildiğim için hiç sormayacağım. Şu çerez dolu tabak ne kadar? İstediğiniz kadar çerez doldurabiliyorsunuz onu. Bu bana yeter. Bu bana yeter. Bu bana yeter.
30 liralık o. Azıcık daha küçültebiliyor muyuz?
Tamamdır. Kaç liralık yapalım?
15.
Tamam. Parasını alayım o zaman. 15 liralık tabak. Burada. Tamamdır. Tamamsın herhalde.
Evet tamam. Para çalmadım ben. Parayı
Tamamdır.
Burada da bir tane kolonya var. Tamam.
Bu tam dolu.
Cam şişesi ne kadar?
1700 lira.
Cam şişesi mi? Kolonyası hariç.
Kolonyayla. Cam şişesi 650 lira. O kolonya da 50 lira, 700.
Bu televizyon kumandası mı bu?
Evet.
O zaman bunu buraya alalım. Başka ben ne alayım?
Ne almak istersiniz?
Evet, ben de ona bakıyorum. Buradan bir şey alabiliyor muyuz?
Evet.
Bunlar kadın için ya. Hiçbir şey yok mu? Bu tarafta mı var?
Evet.
Buradan ne alabiliyoruz?
Bu gördüklerinizi alabiliyorsunuz.
Güzelmiş aslında bunlar ya. Oha, gerçek para buldum. Elemiyorum. Bu ne kadar söz ne kadar?
1000
Varmış. Para. Bu ne kadar?
30.
Ben onu da alıyorum. Çerezimin yanına koyuyorum. Ya, su doluymuş bu. Masa satılıyor mu?
Satılıyor.
Ne kadar? <laughs> Yine de ben bilmiyorum.
2000.
Peki. O 30 lira mıydı?
Evet.
Aa bak 30 liram varmış. Hiç şey yapmayın. Hoppa. Anam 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 anam. Bacağım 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 bacağım. Uf. Bacağım gitti. Eşek mi Nasrettin Hocam bu?
Evet.
Ne kadar?
5700.
Sus. Ayak. Hepsini bitirmeden ben rahatlamam artık. 100 liraya neler alabiliyorum?
100 liraya tabure alabiliyorsunuz. İki tanesi 100 lira.
Tamam, ben tabureleri alıyorum. 3,5 liraya bir şey kaldı mı?
Kaldı 3,5 liralık çerez. Daha ekleyebilirim.
Ekleyin o zaman.
Bu da 3,5 liralık daha çerez ekledim.
Teşekkürler. Hadi kolay gelsin. Bol kazançlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi çerez tadını çıkaralım. Hey anana. Ben çerezleri arkadaşlar en iyisi videoyu kapattıktan sonra yiyeyim. <laughs> Neyse görüşürüz. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya da ben neyse çerez önünde diyeyim. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu uzatmayacağım. Görüşürüz. Like atın. Videonun başına. Abone olun. Tamamdır. Teşekkür ederim. Bay bay.